Supercell olduğunuzu hayal edin ve oyuna bir tane karakter getiriyorsun. Ve bu karakter gelirken oyunda mutlaka sorunlar ortaya çıkabilir. Fakat yani son zamanlarda bu kadar sorun çıkmışken başka bir tane daha sorun çıkması harbiden birazcık insanı düşündürüyor ve sinirlendiriyor gerçekten. Ve bugün biliyorsunuz oyuna Meeple eklenecekti. Bugün günlerden dokuz Ocak. Yani dokuz Ocak abi, January dokuz. January dokuz gözüküyor yani çok dokuz Ocak bugün. Ama bugün oyuna Meeple eklenmedi. Eklememesinin nedenini bilmiyorum. Yani dükkanda var ama alamıyorsunuz oğlum. Meeple'ım nerede benim? Şey bak, Can Demir diye bir YouTuber var ya, Can Demir olsa Meeple'ımı geri ver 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 diye şu an şarkıyı çıkarttıydı, attıydı şu an YouTube'a. Şu an hepimiz yine bir shitpost şarkı dinliyorduk abi. Meeple'ımı geri ver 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 diye bir tane şarkı çıkartmıştı bu eleman. Şimdi bu Meeple neden yok? Tazminat verilecek mi? Bunlara bakacağız arkadaşlar. Meeple, Meeple'ımı geri ver lan Supercell. Abicim oyuna girdim. Meeple alacağım belki. Belki harbiden pizzam var. Şu facecam'i de yukarı çekelim. Belki harbiden oyunda param var. Pizza alabiliyorum Meeple'la beraber. Tamam mı? Şuraya giriyorum. Burada basıyorum şunlara, Meeple yok. Oyuna girmiyorsun. Birazdan oyuna bakım molası da gelecek. Meeple var. Bende var Meeple. Fakat sıkıntı şu ki bazılarında Meeple yok oğlum. Hani herkeste Meeple var diye bir şey yok. Bazılarına Meeple vermemiş oyun. Meeple her zaman gelmiyor arkadaşlar. Burada Meeple'ı görüyorsunuz. Meeple bana gelmiş. Ama mesela sana böyle gelmiyor. yüzde otuz indirimli gelmiş bir de bana. Bana harbi sağlam gelmiş kanka. Ama bazılarına gelmiyor. Bazılarına gelmemesinin sebebi ekranda bir tane şey çıkmıyor. Yani şurada Meeple alma yeri çıkmıyor arkadaşlar. Şurada tam olarak Meeple ücretsiz geliyordu ya. Şurada Meeple halen ücretsiz gelecek diye yazıyor. Peki Supercell bunun hakkında ne açıklama yaptı? Tazminat gelecek mi? Bunlara bakalım. Çünkü birazdan oyun bakım molasına girecek. Hatta savaş topuna basarsam göreceksiniz. Eşleştirme yapılamıyor filan diyecekti ama eşleştirme yaptı. Ne yazık ki şu savaş topunu oynamak zorundayım. Ben şimdi bir oynayayım geleyim oğlum. Ama oyuna şu an bir eşleştirme bakım molası geliyor. Büyük ihtimalle siz bu videoyu bakım molasında izleyebilirsiniz. Hemen ben bu maçı bitireyim, bir Supercell'in şeylerine bakalım. Brawl Stars'ın Twitter sayfasına girdim. Burada Meeple oyunu bozdu. Klasik Meeple diyor. Yani Meeple oyunu harbiden bozuyor arkadaşlar bu arada. Brawl Stars'ın hikayesine göre Brawl Stars bir tane hikaye yapmış Meeple için. Meeple oyunu bozan bir karakter olarak göstermişler. Zaten oyunda duvarların içinden mermi geçirebiliyorsunuz. Meeple'ın artık ultisinin ne olduğunu ben de öğrendim. Bir zamanlar bilmiyordum, tamam kabul ediyorum ama Meeple mantıken oyunu bozuyor. Belki Brawl Stars Meeple'ı gerçekten de tanıtmak amacıyla böyle getirmiş olabilir gibi güzel düşüncelere kapılabilirsiniz. Fakat böyle bir şey yok. Meeple harbiden oyunu bozdu ve Brawl Stars'ın açıklamasına göre we will be heading into maintenance today to make sure that the Meeple is released. Herkesin pizza dükkanında Meeple satılsın diye bugün bir tane bakım arasına gideceğiz diyor ve bu şekilde Meeple'la beraber kuralları bozabilirsiniz diyor. Çünkü Meeple kuralları bozan bir karakter, oyunu da bozdu anlamında bir reklam kampanyası yapmaya çalışmışlar. Böyle kötü olan bir durumu iyi olan bir şeye çevirmeye çalışmış şu an Brawl Stars. Ve buradaki gönderinin altında bir sürü insan artık bize compensation ver diyor. Telafi ver diyor. Telafi ödülü ver diyor. Oğlum telafi ödülü versin hani bak, give me free pizza. Herkes herkes bedava pizza istiyor yani. O kadar fazla kişi telafi istiyor ki vermeyecekler. Kanka artık vermezler oğlum. Telafi verilir mi Allah aşkına? Baksana zaten sana gitmişler dört yüz tane telafi pizzası vermişler burada. Bana vermediler, sana verdiler. Ben harcadım zaten pizzalarımı ama telafi pizzası diye bir şey olmayacak arkadaşlar burada. Meeple gelmediyse gelmemiştir. Herhangi bir eksik yok burada. Belki fazladan bir tane star hediyesi verirler yani. Pizza verecek bir durum yok. En fazla buradan bir tane star hediyesi verirler. Ne bileyim iki üç tane star hediyesi. Normal bir de bak. Efsane bir star hediyesi değil. Normal star hediyesi verir geçerler. Ama şimdi başka bir şeye daha bakacağız. Abi Brawl Stars'ın paylaştığı animasyonda Brawl Stars'ın çocuk oyunu olduğunu gösterenleri şunu gösterebilirsiniz. Neden ismin Nipple olarak geçiyor demiş. Nipple da şey demek.
Uç demek. Şey ucu demek. Göğüs ucu demek. Burada o da isminin nipple değil meeple olduğunu söylemiş. O da nipple gibi geliyor demiş. Yani böyle dalga geçiyor oğlum Chester. Yani Brawl Stars'ta böyle bir şey görmek güzel. Gerçekten güzel. Yani artık kanka Sayın Clash of Clans kitlesi, Sayın Master Melih, Sayın Master Melih, böyle bir şey yok kanka. Biz bizim kitlerin de büyük insanları var. Hani gerçekten Brawl Stars kitlesi de büyük. Küçüklerimiz de var, büyüklerimiz de var. Öyle şey deme oğlum, velet oyunu deme. Harbi bak Melih. Harbi sana diyorum kanka. Evet, bazılarında böyle bir sıkıntı var. Meeple gelecek gözüküyor ama gelmiyor. Gelmemiş kanka yani burada takılı kalmış bu. Aşağı doğru inince Brawl Stars'ın şeyini görüyorsunuz ama herhangi bir şey olmayacak. Herhangi bir telafi ödülü vermeyecekler. Herhangi bir tazminat vermeyecekler. Çok işte şöyle bir hata var. Büyük ihtimalle sizde de böyle bir hata vardı. Şu an oyun halen bakımda değil arkadaşlar. Ve burada başka bir olayımız yok. Burada çok ilginç bir şey görüyorum. Gerçekten çok ilginç bak. Bunu böyle göstermek istiyorum size. Bu adama pizza bug'ı oluşmuş. Pizza bug'ı olmuş ve bu adam yine de telafi ödüllerini almış. Peki bunun altında yatan şey ne diyor? Bak burada üç bin pizzam vardı. iki binini harcadım. Bir sürü teklif aldım. Virüs Charlie'yi de aldım. Bana telafi geleceğini düşünmüyordum. Fakat bana telafi yine de gelmiş. Bu herhangi başka birinin olmuş mu diye sormuş. Altında da başka biri yazmamış. Supercell bize daha fazla telafi verdi diyor. Yani telafi alabilir misiniz? Herhangi bir şey harcasanız bile. Ben telafi aldım mı diye göstermek istiyorum. Çünkü ben de telafi alsam Enzel abi dersiniz. Sen ne kadar hain bir insan dersiniz. De, haklısınız kanka da bana gelmemiş telafi. En azından bu hesabıma gelmemiş. Belki de gelmiştir. Ben göremiyorumdur. Yani burada bir siz de bakın diye şöyle hızlıca kaydırayım. Burada herhangi bir telafi ödülüm yok benim. Her tarafa bakabilirsiniz. Bana telafi vermemiş Supercell. Ama gerçekten de bunun olması çok iğrenç bir şey. Yani gerçekten oyuncuları sinirlendirebilecek bir şey bu ya. Üstüne adama oğlum yakında benim üçüncü seviye partner olma ihtimalim var. Ben bugün üçüncü seviye partnerliğe başvurdum. Belki olurum, belki olmam. Olmazsam da en azından olmama nedenlerini göreceğim. üçüncü seviye partnerliği bir kenara bırak. Gerçekten burada bir adil olmak gerekiyor. Yani adillikten bahsedersek eğer bu adamın dediği şey doğruysa ve yine de pizza aldıysa burada hiç adaletli bir şekilde davranılmamış Supercell tarafından. Zaten adama iki bin pizza verilmiş. En azından verildiği pizzaları bir kenara bırakabilirdik. Yani bilmiyorum. Gerçekten bazı şeyler artık şeylerin önüne geçmek zorunda. İnsanların çıkarlarının önüne geçmek zorunda. Burada bir adalet meselesi var ve bu hiç adaletli değil. Eğer gerçekten böyleyse, ama bir fikrim yok. Yalan da söylemiş olabilir. Buraya yani her insan yazabilir abi. Sen de gelip buraya yazabilirsin. Buraya gelip Lord Enzel'in tam bilmem neyini şey yapıp de- diyebilirsin. Her şeyi yazabilirsin burada. O yüzden buradaki bilgilerin kesinliğine de güvenmeye gerek yok ama genellikle doğru söylüyorlar. Çünkü burada bir kişinin başına gelmiyor bu hata. Burada birkaç, birkaç kişinin başına geldiği için birkaç kişi birbirini destekliyor. Bunlar olabilir şeyler arkadaşlar. Oğlum oyuna böyle bir kostüm mü eklenmiş? Terrian Primo diye. Ben bu kostümü ilk defa görüyorum. Böyle bir kostüm mü var lan oyunda? Bu kostüm yeni mi eklendi bilmiyorum ama bu konsept de olabilir. Bilmiyorum. Bu konsept bu ne arkadaşlar? Bu, bunlar ne bilmiyorum ama bu kostüm yeni eklenmiş olabilir. Tamam bak bir de oyunda insanlar neden burada yirmi yedi gün boyunca gösteriyor diyor. Çünkü Supercell bu sefer garip bir şey yaptı. Burada size Meeple'ı yirmi yedi gün sonra kredilerle verecekler. yirmi yedi gün on sekiz saat bu. on yedi saat sonra bak şurada gözüküyor, tam olarak gözüküyor. yirmi yedi gün on yedi saat tam facecam'in altında. Ama siz Meeple'ı buradan alabilirsiniz. Bana gelmemiş. Belki sen alabilirsin. Buradan dört yüz on beş pizzanı ver, Meeple'ı al tarzı bir olay getirmişler. Hatta bunu buradan deneyebilirsin Meeple'ı. Fakat görüyorsan deneyebilirsin, alabilirsin. Bu teklif geldiyse al kanka bunu. Yani yirmi yedi gün sonra bunu zaten kredilerle alacaksın. yirmi yedi gün on yedi saatte Büyük ihtimalle Brawl Pass'in bitimine denk geliyor diye düşünüyorum. Evet, bitimine denk geliyormuş. yirmi yedi gün on dokuz saat sonrasına denk geliyor. Yani Brawl Pass kredilerinizden Meeple'ı zaten açacaksınız demek oluyor bu da. Bu güzel bir şey en azından. Çünkü biliyorsunuz Supercell ilk Brawl Pass sezonunu bitirdiğinde Meeple'la beraber bunu açamıyordunuz. Yani Meeple bunu açmanıza izin vermiyordu. Kredilerle bunu açamıyordunuz ama böyle bir olay getirmişler. Bu arada bir şey daha söylemek istiyorum. Bu liderlik tablolarında birkaç tane Türk kişi çıktı. Yeni yeni biliyorsunuz Adonis var, Aspect var. Bunlarla bir tane soru cevap çekebilirim. Yani harbi çekebilirim. Artık ben de böyle Brawl Stars'ın kupa sisteminin içine girmek istiyorum. Böyle insanlar ne yapıyor, ne ediyor. Çünkü bir şeyler becermek istiyorum ben de kanka. Hani affedersiniz ama burada benim de bazı karakterlerimin kupası güzel kupalara ulaşmaya başladı. Özellikle şu Frank. Frank'i dün manyak kastım. Ben de bir şeyler yapabiliyorum. Hani en azından kupa filan kasayım. Benim kupam bu arada neden böyle diye soracaksınız. elli sekiz bin ama benim hesap birazcık yamuk. Yani benim hesabın yarısı bin kupa, yarısı sıfır kupa gibi düşünebilirsiniz. Baksana şunlara, hani yarısı bin kupa, yarısı böyle abi hesabın. Hesap böyle ortaya karışık bir hesap ama hesabın çoğu karakteri bin kupa. Böyle garip bir hesabım var benim de. Neyse, bunları duyurmak istemiştim. Meeple oyuna gelecek mi gelmeyecek mi? Büyük ihtimalle telafi ödülü almayacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere yeni bir videoda. Zeytin. Zeytin. Bu arada güzel bir haber vereyim. En azından kendim için. Size göstermek iste- isterim. Yani çok saçma. Videonun sonunda niye bunu gösteriyorsun diye. Zeytin buldum oğlum. Baksana, Türkiye zeytini de yedim. bir dolar yetmiş beş kuruş aldım. Yani kırk lira bu arada. Bu Kanada doları. Evet, tamamen kırk lira falan oluyor. Gittim dört yüz gram zeytin buldum. İçinde böyle dolmalık zeytin. Bak bitirdim hatta. O kadar güzeldi ki tadı. Hani Türk zeytini buldum. Çok mutlu oldum. İlk defa bir kahvaltı yaptım. Menemen yaptım lan sabah sabah. Oğlum çok özlemişim. Her sabah gerçekten pizza yiyordum lan. Yemin ederim pizza yiyorum her sabah. Artık yeter.